Ha.
Bakalım beni ne kadar tanıyorlar. Ben onları ne kadar tanıyorum. Onu öğreneceğiz. O yüzden hız kesmeden başlıyoruz.
Kim daha çabuk sinirlenir?
Başım döndü.
Ben...
Kim daha hilekar? <laughs>
Böyle bir...
Ama bana haksız yere kızıyorsun, sonra pişman oluyorsun.
Yo, ben hiçbir zaman haksız olmuyorum ki.
Nasıl ya? Alışveriş. <laughs>
<laughs> Bak çok kaşındı buraya kadar.
Bilmiyorum ama.
Şakalar, komiklikler ama bu video bitecek.
Hepinize yeni bir videodan merhaba.
Merhaba.
İftara saatler kala.
Merhaba. Bir tane babayla kız var ya. <laughs> Arkadaşlar.
Merhaba. İftara 1,5 saat var. Zaman geçmiyor. Dedik ne yapalım? Bir birbirimizi ne kadar tanıyoruz ona bir bakalım dedik.
Ha.
Şimdi karımla, eşimle ve çocuğumla.
Ha.
Bakalım beni ne kadar tanıyorlar. Ben onları ne kadar tanıyorum. Onu öğreneceğiz. O yüzden hız kesmeden başlıyoruz.
Kim daha iyi yalan söyler?
Başım döndü.
Ben genelde yalan söylemem.
Bu da bir yalan da.
Sena beyaz yalan söyleyerek
Ben profesyonel söyleyebilirim.
isterse söyleyebilir. Öyle yeteneği var.
<laughs>
Kim daha çok özür diler?
<laughs> Mecbur. <laughs>
Kim daha çok 5 dakika deyip yarım saat bekletir?
Tabii.
Hiçbir zaman hazırlanmaya başladıktan bir saat içerisinde çıkamıyoruz. Ama bir saat bizim için 5 dakika aslında.
Kim daha çok unutkandır? Kim daha çok ne izlesek diye sorar ama karar veremez.
<laughs> Ve uyur.
Direkt.
<laughs>
<laughs> Bir şey bulduktan sonra da 5 dakika izleyip, bak gerçekten dikkat bozukluğu var. Film kültürümüz yoktur bizim. Hiç film izlemeyiz. Evlendiğimizden beri 2 tane falan izlemişizdir maksimum.
Çünkü ben hemen ya uyurum ya telefona bakarım.
Onda da Sena 5 dakika geçmiştir, telefona bakar. Sonra kalkar gider, bir daha da gelmez.
Kim daha çabuk sinirlenir?
<laughs> Bir dakika. Sen ya. Sen, ben de sinirlenirim de bu gerçekten sen. Kendini bir çabuk.
Çabuk sinirlenmekse okey ama kalıcı sinirlenmekse sen.
Evet. Sen mesela kendini bir trafikte düşün mesela. <laughs>
Kim daha umursamaz?
Neden öyle düşünüyorsun?
Duruma göre değişir diye düşünüyorum bunda ya. Bilmiyorum.
Kim daha hilekar? <laughs>
Bakayım. Direkt kendi biliyor, aferin.
Evde kimin lafı geçer?
Özür dilerim aşkım.
Çevir onu. Çevir. Heh.
Çevir çabuk onu.
<laughs>
Kim daha alıngan?
Kim daha uykucu? Tamam, değişmedi. Tamam. Kim daha fedakar? Aa, tamam.
Ben muyum ben?
<laughs> Ben seni evde besliyorum aşkım.
Kim daha arkadaş canlısı? Kim daha iyi oyuncu?
Aa!
Bak bu çok kötü bir yere gidiyor artık. <laughs>
Kim otelden şampuan ya da saç kremi alır?
<laughs> Ben de alıyorum ki. <laughs> Ben de alıyorum gitmişken. Kullanıyoruz oğlum ondan sonra diş fırçası falan. Ben o diş fırçasını bir sene kullanmıştım.
Kim daha nazik? Genel insanlara karşı, hayata karşı. <laughs> Birbirimize.
Ben daha nazik değil miyim? Tamam. Sena daha nazik.
Hani kendine yeni bir imaj falan mı çizmeye çalışıyorsun bu videoda?
Ben de naziyim. <laughs> Ben nazik değil miyim Gökhan?
<laughs> Ha, Gökhan gülüyor arkada ya.
<laughs> Ben cevabını sürekli değiştirmene gülüyorum.
Ben nazik değil miyim kardeşim?
Kim daha komik?
Ben daha koyayım.
Çok komiksin ha. <laughs> Sen var ya. <laughs>
Bilmiyorum ama.
Bak çok kaşındı buraya kadar. Şakalar, komiklikler ama bu video bitecek.
Kim daha beceriksiz? Çok iyi. Güzel.
Manipüle.
Basit bir testte başarısız olma ihtimali en yüksek olan kişi.
Bakayım.
Ama en yüksek olan, basit bir testte en yüksek olan.
Tamam.
Tamam ben.
Tamam. Sena hemen basit bir test yapayım mı hemen?
Zaten sayılı. <laughs> Hayır hayır hayır. Gidiyorum ben.
Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs> Ben hamileyim.
Tamam, özür dilerim.
Ben hamileyim ve bana neler yapıyorsun?
Güzellik. Özür dilerim, ben yavşağım.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
İkinizden biri zengin olacak olsa en erken kim olur?
Ben olsam da o olmuş oluyor, anladın mı? Her türlü o olmuş oluyor yani.
Daha mantıklı, doğru.
Bu çok iyiydi. Aferin.
Kim daha çok bütün parasını boş bir şeye harcar?
Ha, aferin.
Hayvanat bahçesinde yaşama olasılığı en yüksek olan kim? <laughs>
Senin soracağın soruya sokayım.
<laughs> Hani. <laughs>
Kim daha çok uyur gezer olabilir? Allah Allah.
Ama Emre konuşuyor uykusunda.
Şaşır.
Ben uyur konuşur olurum da Sena uyur gezer olabilir.
Muhtemelen. Çok fazla konuşuyor ve beni korkutuyor. Dün gece 1000 tane şey söyledin herhalde.
Ben dün gece rüyamda neler gördüm, senin haberin var mı?
Ben haberim var zaten. Bana anlattın yani yarısını ama anlaşılmıyor. Öyle bir dil yok. Abuklamak gibi.
Rüyamda Habibi falan gördüm. Antrenman yapıyorduk ama. Çok enteresan.
Toplum içinde garip şeyler yapma olasılığı en fazla kimde? <laughs>
Olasılık mı?
Kim daha çok garip fobilere, korkulara sahiptir?
Sen diyeceğim.
Böcek möcekleri katarsak tripofobi.
Veya işte giriş katta oturmamız falan. Ha yok, kolonoskopi miydi? Neydi o ama?
<laughs> Hayır, ben klostrofobi yok ki.
Klostrofobi.
Kapalı alan.
Tripofobi var bende.
O ne demekti? Ha bu deliklerden korkuyor kanka.
Bir sürü delik korkusu.
Ha, evet.
Sende yükseklik korkusu var.
Diye biliyordum. <coughs> Yükseklik korkusu da ama şey <clears throat> 35. kattan aşağı bakmak istemem yani.
Ben bakarım.
<clears throat> Ben bakmak istemem. Tercih meselesi.
Duvarı yumruklama olasılığı en fazla kimde?
Parmak kırmışlığım var.
Kim daha çok hayvanlarla konuşur? Neyse cevap verin hadi. <laughs>
Köpek görünce havlıyorum istemez.
Emre gerçekten bununla ilgili bir rahatsızlığı olabilir diye düşünüyorum.
<laughs>
Köpeklere mi ağzına?
Evet.
Köpek gördüğünde camı açıyor.
Onlar havlıyorsa biz de havlarız oğlum. Hayırdır? Gelmiş hav mav diyor bana, anladın mı?
Köpekleri her gördüğü yerde köpekleri havlayıp köpekleri kudurtuyor.
<laughs>
Sonra arabayla hızlıca gidiyor. Ama böyle bir şey var ya, bunun altında ciddi bir şey yatıyor diye düşünüyorum.
Fakir olma olasılığı en fazla kimde?
Götümüzü doğrulttuğumuz anda yine bir şeyler çıkıyor.
Drama kraliçesi olma olasılığı en fazla kimde?
Drama kraliçesi ne lan?
Ağlaklık.
Ağlaklık aynen.
Soruyor musun bakayım? Ha. Direkt şimdi bile ağlayabilir yani.
Kim 30 dakika bile sır tutamaz?
Asla imkanı yok. Sıfır, %0. Hemen bir şey konuşuruz, söylemeyeceğim der. Annesine, ablasına, teyzesine, anneannesine sırasıyla tık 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 söyler. Ondan sonra bütün dünya öğrenmiş oluyor.
Kim daha çok duygusal?
Bunlar basit sorular.
Bütün parasını hayır kurumlarına verme olasılığı en fazla kim?
Sena mı? Yazıklar olsun sana.
Hiç mi tanımadın lan beni?
Tamam sen de verirsin de en çok ben veririm.
Hiç mi tanımadın peki beni?
Tamam sen veriyorsun gerçekten. Bu arada
Ama bu doğru bir şey diyeceğim. Gerçekten ikimiz için de doğru yani. O da yapar, ben de yapar.
50-50 olabilir bu arada ama Sena benden alıp onu da verir gerçi, doğru.
Son param olsun ben... Gerçekten <laughs> aynen gerçekten Emre'den alırım. Son paramı bile veririm yani.
Kim daha sakar?
Yani. Sen?
Sen?
Yo sen.
Sen? Sen?
Kim daha çok garip hobilere sahip? Hobi.
Sena. Bir tane krem alıyor. O kremden 500 tane daha alıyor ondan sonra.
Hobi değil ki Emre bu.
Hobi yani o kremler, o kadar krem nedir yani? Hepsini suratına sürüyorsun. Ne bu?
Hobi değil ki bu.
Veya işte hepsini
Yani
Alışveriş yapmak. Yıl dönümü tarihini unutma olasılığı en yüksek olan kişi. Yıl dönümü tarihini.
ben unutkanlık olduğu için yani.
Sena bence. Sena'nın zaten yön algısı yok. Harita bilgisi yok. Ne nereye nereden gider yok. Hepsini benim elimi tutarak keşfediyor.
<laughs> Ben mesela
Benim elimi tuttuğunda beynini kullanmayı bırakıp Bana göre hareket ediyor.
Evet. Elini tutarım. Emre beni gerekli yerlere götürür, bırakır.
Bir günde tüm evi kirletme olasılığı en yüksek olan kişi kim?
Bir günde mi?
Bir günde.
Tamam hadi.
<laughs>
Hadi ben olayım hadi.
Son teslim tarihlerini kaçırma olasılığı en yüksek olan kişi kim? <laughs>
Ne bir borç tarihini bilir. Ödemesi vardır, onun tarihini bilir. Bir şey alır iade edecektir, etmez. Tarihini geçirir, edemez ondan sonra.
Telefonum kapanır.
Hattı kapandı. Hattını açtırdık tekrardan. <laughs> Borcu kartında parası kalmamış.
O kartta para kalmamış aynen. Diğer
Otomatik çekememiş. Hattı kapandı moruk. Sena'ya ulaşamadık 2 gün. Ben sana soruyorum.
Tamam.
Cevabımı buraya yazıyorum. Sen yanıtlayacaksın.
Tamam.
Yanlış bak, bir ceza koyalım. Her yanlış cevaba 100 liranı alırım.
Kumar oğlum bu.
Ha, özür dilerim.
<laughs> İftar.
Bak tamam. Kaybeden iftar mı ısmarlıyor, iftar mı hazırlıyor?
İftar ısmarlasın. Ismarlasın bugün.
Hazırız.
<laughs>
Tamam. Hadi bakalım. O zaman ilk ben soruyorum.
Tamam.
İlk uyandığımda, sabah uyandığımda ilk söylediğim şey nedir? <laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Ne, bu kadar uzun mu?
Bilemem. Hazırladın mı?
Kendi kendine söylediğim bir şey mi? Bana söylediğin bir şey mi?
Bilemem. Uyandım ve bir şey söylüyorum.
Tamam. 3, 2, 1. Bismillah. <laughs>
Günaydın karıcığım.
Asla böyle bir şey söylemiyor. Asla.
Ben uyanır uyanmaz karıma ve çocuğuma günaydın demeden güne başlayamam.
Yataktan nasıl kalkıyor? Bismillah diye kalkıyor. Yalan mı?
Tamam o doğru da ben günaydın karıcığım deyip ondan sonra yataktan kalkıyorum.
Ben seni senden daha iyi tanıyorum Emre. Sen hazırlan.
Tamam bilemedin. Ben bir puan oldum şu an.
Ha, böyle bir şey yok.
Ben bir puan oldum. Şimdi sen bana soru soruyorsun.
Böyle bir şey yok.
Şimdi sen bana <laughs> soru soruyorsun.
Benim en sinir olduğum kendimde alışkanlığım.
Ha, kendi huyun mu sinir olduğun?
Evet.
Tamam.
3, 2, 1. Ne yazdın?
Bana haksız yere kızman.
<laughs> Hayır. Hayır.
Evet o da doğru.
<laughs> Böyle bir şey.
Ama bana haksız yere kızıyorsun sonra pişman oluyorsun.
Yo, ben hiçbir zaman haksız olmuyorum ki. <laughs>
Nasıl ya? <laughs> İyi tamam hadi bir ol. 1-1.
Emre de çok hızlı hazırlanıyor. Artık yani normalde böyle bir huyum yoktu da kendime kızıyorum. Çok yavaş hazırlanıyorum.
3 saatte falan yaklaşık.
<laughs> Yardım üçüncü soru. Hadi sor.
Onu sor, onu mu sor?
Hayır, sıradan dedin.
Ama bir şey diyeceğim. Yani
Sor hemen. <laughs>
markette kaybolsam sen beni nerede ararsın?
Ha.
Hazır mısın? 3, 2, 1. Kasa mı? Antep fıstığı ve cips reyonunda ararım Emre'yi. <laughs> Doğru değil mi? Kendine ben beni kaybettiğinde bir Antep fıstığı alırsın. Bir CS oynarken bir cips alırsın.
Daha mantıklı ya.
<laughs> Ben yes!
Doğru. Burada sana hak veriyorum gerçekten.
Ya ben onu ondan iyi tanıyorum ya. Bak cevaplarınızı...
2-1 yeniliyorsun.
<laughs>
Evet, dördüncü soruyu soruyorsun.
Benim gizli yeteneğim nedir? Eğer yoksa da uydurulabilir. Hani Sena yapar, süper kahraman falan. Ben bilmiyorum bunu. Ne o? Bakayım. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Trip.
Trip atarak her şeyi yaptırabilme.
Mantıklı. Benimkiler de mantıklıydı. Yemek güzelleştirme.
Geç onu. Onu geç.
Sıfır kalori atıştırmalık.
Tamam, o güzel ama bu gerçekçi.
Doğru. Sıfır kalori atıştırmalık getirmek.
Evet.
Emre bilgisayardayken ona ben ne götürürsem onun için sıfır kalori. Kendisi gidip mutfaktan cips almaz.
Evet.
Ben götürdüğümde onun sıfır kalori olduğunu iddia eder.
Öyle bir anlatıyor ki sanki her gün cips yiyorum.
Nohut cipsi yiyorsun. <laughs>
Evet, Sena'nın gerçekten yeteneği trip atarak her şeyi yaptırabiliyor. Trip atması için sözlü olmasına gerek yok. Bakışıyla da olabilir. Veya yanından geçiş hızı, nefes alma sesi
Güç artışı değil mi?
ya da odada fazla, yani gereğinden fazla bulunması bir odada. Hani oradan çıkmıyor oluşu.
Doğru. Kaç kaç olduk?
2-2 ben kazandım bunu. Yemekte asla paylaşmayacağım şey nedir? Benim yemekte asla paylaşmayacağım şey.
3, 2, 1.
Sen benden mi baktın?
Hayır. Yok dedim ya zaten sana.
Evet.
Yok yani böyle bir şey. Emre yarış zamanı şu kadarcık pirinç yediği zamanda bile Elisa ondan
Elisa benim yaptığım pilavı çok sevdiği için.
çok seviyordu.
<laughs>
Küçücüktü daha o zaman. Ondan gittin istediğinde veriyordu ona, yiyordu yani makrolar şeyleri bir de pirinç patlaklarını bile veriyordun.
Makrolar mefta. Tamam, o zaman bu sayılmasın mı?
Hayır, niye bildim, niye sayılmaz? Aa, Gökhan müdahale et. <laughs> Mızıkçı ya. Bir günlüğüne ünlü olsam ne yapardım? <laughs> Ben cevabını bilmiyorum. Bak nasıl yazıyorum. <laughs> 3, 2, 1.
Alışveriş.
<laughs>
<laughs>
Hani o gün daha fazla param varsa diğer ayların şeyini de çıkartırdım. O gün hepsini harcardım muhtemelen.
Kaç oldum ben? 3 oldum. 3-3 mü?
Evet.
Tamam, 3-3. Bir hayvan olsam hangisi olurdum ve neden?
<laughs> Bir dakika dur. 3, 2, 1.
Kartal.
Bakayım. Yes!
Yazıyorum zannetsin diye oraya
Küçücük yazmış lan.
<laughs> kartal olurdum.
Nasıl ya var ya.
Ama nedenini söylemen lazım.
Kafada bitirmişim.
Nedenini bilmem lazım.
Bitirmişim ya.
Nedenini bilmem lazım.
Kafada bitirmişim. Ben bunu yazmışım. Ben bunu söylemişim.
Böyle yapsana.
<laughs> İlk ben şey diyecektim ama çok yanlış bir tercih olacaktı o. Komik olsun diye söyleyecektim. Kanguru. Sonra sen kanguruyu kendini döveceğin için kanguruyu eledim.
Kendimi döverdim.
Daha sonra ne bileyim ayı mayı istemediğini düşündüm. Ondan sonra böyle göklerde böyle kartal gibi.
Göklerden kartal gibi.
Ben soruyorum. Tam da bana denk geldi. En kötü yemeğimi hatırlıyor musun? Neydi? 3, 2, 1. Bana da göster.
Zoomla.
Ne bu? Evet, karbonatlı kek. Değil mi?
Aynen. Direkt o videoda yediğim vardı ya.
Karbonatlı kek. <laughs> Evet.
Karbonhidratlı değil, kabartma tozlu. Kabartma tozu yiyordum.
Karbonat o tadı veren şeydi. Onu yanlış...
Evet, Sena şimdi yarış sonrası video serisi vardı ya bizim yemek. Orada bana kek yapmıştı.
Cupcake istemişti.
Kekteki tek tat kabartma tozu tadı.
Karbonattı o.
Kabartma tozu değil miydi o?
Karbonattı, böyle yapay bir şey, böyle garip bir tat vardı, acımsı.
Kabartma tozu diyorum videoda ama hatırlıyor musun? Aç. Kabartma tozu diyorum.
Yok.
Kabartma tozu tadı geliyor diyorum.
Karbonat vardı onda.
Beni sinirlendirmenin en hızlı yolu. Bak en hızlı ama. Ama bu saçma bir soru. Ben bunu niye söylemek zorundayım ki?
<laughs>
Yap listeni.
3, 2, 1.
Çevireceğim mi, göstereceğim mi?
Ha?
Tamam, ne? Bakayım.
Anladın mı bunu?
Yok. Tamam.
<laughs> Doğru mu?
Doğru. Ben de onu yazmıştım bu arada.
<laughs> Ama ifşa olmasın diye onu söylemek istedim.
Ben yazdım da onu.
Ha, <laughs> yazmışsın. Tik, birinci tik.
Tik diyorsun ama tik yazmıyor orada, dokunma.
Tamam, sildim şimdi. Belli tikleri var. Onu yaptığında zaten bu hani akıl almaz derecede sinirini anında bozacak ilk şey. Ben CS'de onu rahatsız etmem.
Aynen. Tiklerim var benim çocukluktan beri. Kimse bilmez bunu ama.
CS'de onu rahatsız etmem ve
Ha şey, öyle gelip de burama dokunmak değil. Böyle bir tikim yok. Başka bir şey var. Onu yapınca evde hiçbir şey bulamazsın yani, söyleyeyim sana.
ondan sonra
Şeftali gibi mi?
Yok lan, öyle bir şey değil.
öyle bir şey değil ya. CS'de onu rahatsız etmem, gelip gerçekten bağırması artık yani. Ve CS'ye neydi o? Madalyasız.
Karşıya madalyasız adam gelince %100 hile oluyor yani. <laughs>
Hangi ünlüye benzetiliyorum, gerçekçi ya da komik?
Bunu bilirsen 5-5 oluyor.
Evet.
Ceyda Kasabalı.
Ceyda Kasabalı ya direkt. Neslihan Atagül'e de benziyorsun da Ceyda Kasabalı bence.
Şu an bu arada evet, uzun saçlıyken Neslihan Atagül'e benzetiyorlar. Şu an güncel olarak ama eskiden buydu.
Net Ceyda Kasabalı yani.
Doğru cevap verdi sayıyorum bu arada. Ben yanlış söyledim. Şu an günümüzde hani Ceyda Kasabalı'yı tanımıyorken Neslihan Atagül'dü bu uzun saçlı halimle.
Evet.
Şu an hep Ceyda Kasabalı'ya benzetiliyorum. Doğru.
Bakıyor musun şu an Gökhan? 5-5. En saçma korkum nedir? Eskiden de ama o. Tam doğru. <laughs>
Vallahi.
Eskiden de ama ufakken ya.
Ya çok komik.
Ufakken 8-9 yaşındayken ölümcül deneyi falan izlemiştim.
Hala da bir planlarım var. Evet, hala bunlarla ilgili bir planım var. Bir gün bir zombi saldırısı olsa Emre kimi nasıl döveceğini falan planlıyor.
<laughs>
Yani hiç de saçma falan değil yani. Zombi.
Eskiden mınçıkam vardı benim kendim yaptığım. Okula giderken çantama koyardım. Çok karanlıkta çıkıyorduk biz. 6.30'da falan evden çıkıyordum ben sabah.
Zombi saldırısını.
Karşıma apartmanda falan zombi gelirse hani mınçıkayla çıkıyordum evden. Koyarım geçerim diye, anladın mı?
Siz bizi puanlayacak olsanız birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz? Bence biz birbirimizi birbirimizden daha çok iyi tanıyoruz. Ha? Çünkü bazı veremediğin cevapları karşıdaki kişi daha iyi biliyor.
Bence de. Evet. Kesinlikle.
Bu da
İlişki yaşayanlar denesinler bunu. Ben de merak ediyorum. Ben de merak ediyordum bunu. Hep karşıma çıkıyordu.
evet.
Tanıyor muyuz, ediyor muyuz diye. Genelde erkekler eziliyor ama ben iyiydim bence.
Sen çok iyiydin ya.
Ben iyiydim.
Çok iyiydin.
Göt korkusundan her şeyi biliyoruz. Öyle değil mi?
Güzeldi. Birkaç şey de beni üzdün yine ama.
Ne yaptım mesela?
Öyle bir şeyler işte.
Ben üzmedim seni.
Gönlümü alırsın artık.
Nasıl yani?
Bilmiyorum.
Kendinize iyi bakın. Bugün farklı bir içerikle karşınızdaydık. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Bu arada Sena'nın kanalını da artık aktif kullanmaya başlayacak. İnşallah düzenli içerikler atar diye tahmin ediyorum. Değil mi karıcığım?
İnşallah.
Oraya da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bye.